Hoş geldiniz.
Şimdi var arkadaşlar, ben Çaydanlık Adam. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de <laughs> ilk kez çekiyorum. Bayağı iyi bir şehir bak, amına koyayım. Galiba burası şehrin merkezi. Tanıtacağız. Yani böyle binalar var. İçine biraz bakalım. Neden kırılmıyor lan? Oo, bizim gibi ince camdan yapmamış vatan hainleri. Bura ne? Galiba ofis arkadaşlar. Çünkü şunlar bir gibi düşündüm ben. Neyse. Daha böyle bir sürü yer var. Biraz yere inelim, amına koyayım, çok kasıyor. Böyle dev gibi binalar var yani. Şu bina hoşuma gitti ha. Şekilli şukullu. Burası ne? Bir şey demiş. Çinli mi yapmışlar burayı? Yok. M bilmem ne B. B yazmış galiba. Yani yazmaya çalışmış, emin değilim. Etrafa bakalım. Bu işler ne acaba ya? Oo, ana caddeye geldik. Şöyle yolları çok sevdim ya. Bir de bakın kanal gibi bir yer var. Hasiktir, köprü yapmış adam. Yani kaldırılabilir köprü değil mi? Yok. Yani o tarz bir görüntüye sebep olduğunu düşündüm. Tabii ki Minecraft'ta öyle bir şey yapmak imkansız. Oo, girintili çıkıntılı yapılar çok hoşuma gidiyor. Burası otel galiba. Yok, ev. İç tasarımları da var bu arada. Kütüphane gibi. Burası ne? Bura ne la? Bu ne oğlum? Ne yapmaya çalışmış? Bilmiyorum. Ay. Ne bayrağıydı lan bu? Bu arada bayrak bilgim çok iyidir de anlayamadım. Burası küçük bir yer. Otopark gibi mi acaba? Bu ne oğlum ha? Öyle yapmak için yapmışlar çoğu yeri ama yani bayağı emek gerektirir bu ya, baksana. Mükemmel olmuş. Bu ne lan böyle? Onu beğenmedim. Sony. Galiba Güney Amerika geliyor aklıma. Güney Kore. Yeni bir şehrini inşa etmiş olabilirler. Oğlum bu çok güzel lan. Belediye binası mı acaba bura? Bakak ya, burayı merak ettim. Ya kır şunu amına koyayım. Bakalım.
Oo. Arkadaşlar 150 abonede buranın nasıl indirildiğini göstereceğim. Neyse. Belediye binası sanırım, bakayım. Ne yazıyor? Bir bok yazmıyor. Çıkalım. En iyisi. <clears throat> Bakın böyle ağaçlar yapmışlar. Güzel durumu. Buralar niye yok lan? Neyse. Böyle çiçek bahçeleri var. Bayağı iyi. Bu nereye? Anteni manteni var. Garip entel dantel bir şey. Şuralara biraz gidelim. Oo, büyük yapılar var. Da bayağı beton yani taş. Onu satayım, bu çok güzel olmuş lan. Bir de buraya bakalım. Çok ne kadar büyük binalar bunlar amına. Bizim yaptığımız yerler çük gibi lan. Ananı avradını. Şimdi dayı kayboldum. Neyse gidelim dümdüz. İnceleyelim biraz. O havalimanı mı la bura? Galiba. Sanırım havalimanına geldik. Burada şehir bitiyor. Sanırım. Burası yollar, ana yol galiba. Bura nere? Ay liman yapmış adam amına koyayım. Gemi var lan. Gemi nasıl binalardan daha küçük lan? Güzel olmuş ama. Gerçekçi olmuş. Karşı tarafa da bir bakalım. Yük indirirken falan şey yapsaydı keşke. Aha, müstakil taraf bu tarafta galiba. Da bu ne oğlum? Ne bok ev amına. Bunu ben yapsam izlemezsiniz arkadaşlar. Araba falan yapmış. Böyle küçük tatlış evler yapmış. Oo, tramvay geçiyor. Burası nere? Ha, park galiba. Burası sanırım tarihi eser gibi bir şey olabilir. Etrafa bakalım. Bura gene büyük binaları açılan yer. Dar bir sokak ama. Arabalar fena olmamış. Bu arada biraz eski çağ arabası gibi durmuyor mu? Baksana. Biraz öyle. Şu evin içine bir bakalım. Otel olabilir burası aslında. Sular niye böyle diyor? Bu arada uğraşılmış tabi de. Çok aşırı bir şey de değil yani. Yapmamız herhalde 500 saat. Onun uğradım 500 saat alır. Rahat alır 500 saat burayı yapmak. Tek bir bina amına koyduğumun üst kattakiler nasıl bağırıyor orospu çocukları. Amına koyayım, vatana millete bir hayırları yok. Oo, bu ne? Ne yazmışlar amına koyayım?
B, H. Bu ne? Boş mu yazmışlar? Garip bir şey. FBI mı? Ne diyor amına koyayım, anlamadım. Böyle garip yerler de var. Çankı aslında biraz yükseltebilirim de. Muhtemelen benim telefon yanar. Güzel bir yer gene bura böyle. Ya gene tarihi eserinin oraya geldik. Demek ki biraz gitmemizi... Ananı satayım lan. Fabrika falan yapmış galiba. Burası ne lan? Ay, çok güzel duruyor. Ha, yarıda kal. Oğlum şehrin bazı yerlerini yükleyememişim galiba. Ya da adam yapmamış, emin değilim. Video bu arada 7 dakika olmuş. O ne lan? Ha. Bakalım bakalım. Birazcık daha dolaşalım. Burası ne? Ne diyor oğlum? Anlamadım ki. Şurada bir Türk bayrağı görsek. Amına koyayım bir şeydi. Neyse. Gene kayboldum amına koyayım. Biz neredeyiz ya? Hepsi birbirine benziyor evlerin, anlamıyorum ki. Ha siktir lan, burası ses geçirmesin diye hani yol, ana yolların kenarında bulunur ya. Yerleşim yerine yakın olan. Oo, oğlum ben şehrin büyük bir kısmını indirememişim galiba ama buraya gelmiştik zaten. Buralara bakmadım. Bunlar ne? Burası galiba hani böyle küçük orta gelirli ailelerin yaşadığı evler olur ya. Onlardan. Bayağı iyi olmuş. Burası ne? Ha pardon. O şey. Vay bak, en beğendiğim sokaklardan biri bu sokak. Bu da yarıda kalmış bir ev. Ya da ne bileyim. Muhtarlık. <laughs> Mahalle muhtarı. Neyse etrafa bakalım. Bu bina da hoşuma gitti nedense ya. Şu üstten bir girelim. Bu ne lan? Yatak matak otel galiba. Çift yataklar koymuş. Oo. Oo. Arkadaşlar aslında aklıma hiç de fena olmayan bir fikir geliyor gibi hissediyorum nedense. Mesela pardon. Kapan. Mesela şöyle bir şey gibi.
Ama uğradım. Neyse arkadaşlar, bir daha yapmayalım lan. Şehrin ağzına sıçmayalım. Zaten ben de orijinal olduğu için istediğim zaman oğlum şuradan bir siktir olup gidelim, aynı yerde dönüp duruyoruz ya. Lan burayı hiç görmedim onu koyayım, bu ne böyle? Arkadaşlar şehrin yani çok fazla yapı olduğu için güzelmiş gibi gözüküyor da bok gibi. <laughs> Neyse. Bu ne lan? Bu güzelmiş ha. İçi de güzel duruyor. Ha. Of, bu bina güzelmiş ha. Bura nasıl? Bura iş yeri. Orası iş yeri. Karşı tarafta ne var? Oğlum bunu yapmak çok zaman alır lan. Burada yol bitiyor. Şehrin girişi gibi bir yer. Sonra sağa dönelim. Sağda da bir şey. Bura nere? Ha, doğru. Evet arkadaşlar, şehir bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada abone olmayı da unutmayın. O kadar uğraşıyoruz. Yani bu video o kadar zamanımı almadı ama sonuçta bulup indirmesi falan zor iş. Görüşmek üzere. Bay bay.